Arkadaşlar ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte evet PLS oynuyoruz. Yani Pro League Soccer oynuyoruz. Sizin için böyle Manchester City'yi böyle oyuncularının adlarını düzenledim. Ve maalesef ki şeydeyiz. Nereden gözüküyordu bu? Heh. Evet. 3. ligdeyiz. 3. ligden Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. O zaman hemen maça geçelim. Kadromuz böyle ve maç başlasın. Top böyle olsun. Biz de şey giyinelim, mavi giyinelim. O zaman başlıyoruz. Maili. Şimdi Eder. Verdi Sanchez. Martin Duarte. Ruben Dias'la girdik orada. Kevin De Bruyne. Phil Foden. Erling Braut Haaland. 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 Haaland gidiyor. Olmadı. Şimdi Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden. 1-0 öndeyiz. Phil Foden ile 1-0. Nelson. Bu arada arkadaşlar ben de isimleri yani sadece Manchester City'nin düzenledim derken kalecinin o. Kaleciyi geçmek istedim orada. Ama olmadı. Hemen Diaz'la girdik artık sarı kartı görelim. Öylesine girdim. Martin. Martin dikkat edelim. Duarte. Ruben Dias. Oynayamadık. Şimdi Rodri. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Şimdi Phil Foden. Direkt Haaland'da oynadık. Tamam Kovacic'te kaldı top. Kovacic. Kovacic çekti gol. 2-0. 2-0 Kovacic'in sanırım Kovacic diye okunuyor. Yanlış söylüyorsam yorumlarda yazın arkadaşlar. Ama onun bir önemi yok. 2-0 öndeyiz. Şu anda Rodri iyice giremedik orada. Rodri tamam taç onların. Şimdi top Edgar'da. Ve korner. Şuralarda duralım. Bir orta. Tamam. Kovacic'te kaldı top. Kim var orada? Haaland var. Gördüm Haaland'ı. Haaland. Erling Braut Haaland. Haaland. Haaland gidiyor. Haaland bir şut. Dışarı. Dışarı gitti. Üçü bulabilirdik Haaland'la. Neyse şimdi Phil Foden. Kevin De Bruyne Haaland'la geçmedi. Şimdi Duarte. Okey giremedi orada. De Bruyne. Şimdi Doku. Jeremy Doku. Oynadık Haaland'a. Haaland. Ah. Olmadı. Olmadı olsaydı çok güzel olacaktı. Artık giriyorum derken pas attılar. Öp, son anda aldım orada topu ama kaybettim ya. Artık girdim. Hoca kart vermedi Allah'tan. Şimdi Renato kullanacak serbest vuruşu. Renato. Jorge Ederson. Ederson kaybettik, dikkat edelim. Kovacic. Doku. Jorge. Şimdi De Bruyne. Phil Foden. Haaland. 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 Pas vermedi orada. Sert bir şut. Nuno. Ve artık ilk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya geçelim. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Haaland. Haaland. Şimdi Doku. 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 Doku gidiyor. Doku. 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 Ah orada Haaland'la bir anlaşmazlık yaşadık.
Okey, giremedi orada. Şimdi girdik ama. Hemen havadan oynayalım. De Bruyne. Çok iyi bir pas ama geçmedi. Alvarez. Alvarez'miş o bu arada. De Bruyne değilmiş. Karıştırdım. Phil Foden. Hemen alıyorlar. Da Doku'da kaldı o top. Doku. Ya üstüne vurduk. Üstüne vurduk. Tamam. Taç bizim. Şimdi hemen taçı kullanmaya gidelim. Taçı kullanacak Jeremy Doku. Şimdi Gvardiol. Kovacic. Yanlış bir pas orada. Joa. Tamam, taça gönderdik. Hemen Gvardiol. Da alamadık. Rodri ile aldık. Şimdi verdik Haaland. Erling Braut Haaland. Haaland gidiyor. Haaland. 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 Vurdu. Olmadı. Kaleci. Şimdi Rodri. Rodri. Pasını verdi Julian Alvarez. Çok iyi bir pas Haaland'a. Haaland bitir bunu. Korner. Bitiremedik Haaland'la. Şuraya doğru bir orta açacağım arkadaşlar. Bir orta, bir kafa. Jeremy Doku. Ya, dakika 74. Konuşamadım. 3-0 öndeyiz. Yeter artık diyoruz. Noktayı da koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi Duarte bu arada geliyorlar. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Tamam, Rodri. Rodri. Haaland. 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 Sert bir şut. Haaland! O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Erling Haaland. Ceza sahası çizgisinden attı. Erling Braut Haaland. Şimdi Haaland. Geldi, aldı o topu. Haaland. Haaland gidiyor. Yeniden bir sert şut direkt. Şimdi Julian Alvarez, Nuno. Çizgide tuttu. Şimdi Rodri. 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 Havadan oynadı Phil Foden. Kevin De Bruyne geçmedi o top. Şimdi Rodri ile gireceğiz. Giremedik. Hemen yardım istedik Ake'den. Ake. Geliyorlar. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Ake girdi orada. Ake. Şimdi iyi bir pas. Alvarez'e. Alvarez'den Haaland. Haaland. Haaland gidiyor. Haaland çekti. Haaland baktı kaleye. Haaland. Ah, yine direkt. Yine direkt. Artı 6 vermiş bu arada hakem. Görmedim bir an. Oyuna çok adapte oldum. Konuşamadım bir an 4 atınca. <laughs> Ve kazanıyoruz. Liderizdir herhalde. Ligde lideriz. Neyse, bir şeyin daha, bir videonun daha sonuna geldik. Ben hala şokum. 4 attık. Yani Ortega'yı koyabilirdim ama Ederson şimdi ana kaleci diye. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.